Günaydın, günaydın, günaydın değerli izleyenler ve sevgili çocuklar. Daha doğrusu bizlere izleyen herkese günaydınlar. Bizler soğuk kış günlerini aldırmadan sizlere sömestr tatilinde de çocukça programını taşımaya ve ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Bu hafta Afyonkarahisar merkezinde bulunan Kadınana İlköğretim Okulu ana sınıfındayız. Birbirinden güzel etkinliklerimizi tabii ki siz değerli izleyicilerimiz için hazırladık. Şimdi bakalım bu hafta neler izleyeceğiz.
Ramazan Er Yıldız, Kadınana İlköğretim Okul Müdürü. İkinci öğretim yılı okul müdürlüğü göreviyle bu okulda göreve devam ediyorum. Afyonkarahisar'ın en merkezindeki okul olma ve tarihi olarak da en eski okullarımızdan olma özelliğini okulumuz taşıyor. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında eğitim öğretime başlamış tarihi bir okul.
Merkezde olmanın dezavantaj gibi gözüktüğü durumları avantaja dönüştürme çalışması içerisindeyiz. Bununla ilgili ana sınıfı ile ilgili, okul öncesiyle ilgili ikinci sınıfı bu öğretim yılında açtık. Ciddi bir talep aldı okulumuz. Tek sınıfımız vardı. İkili öğretime geçerek iki sınıfa çıkarttık. Oradaki çalışmaları zaten siz birebir yaşayarak gördünüz. Amacımız tarihi dokusuna ve merkezde olmanın özelliğine yakışır bir okul düzeyini yakalamak. Tabii bu veli kitlesiyle, çalışanlarıyla komple bir aile anlayışı içerisinde işbirliğiyle başarabileceğimiz bir şey. Şu anda velilerimizin ilgisinden memnunuz. Çalışan arkadaşlarımızın uyumundan son derece memnunuz. Onun verdiği rahatlıkla hedefimizin Afyon'da en öncü okullardan birisi olması olduğunu söyleyebilirim. Sizler de geldiniz, okulumuzu tanıdınız. Sizlere de teşekkür ediyorum. İnşallah çocuklarımız için en güzel eğitim ortamını oluştururuz.
Çocuklar, şimdi herkesin önünde beyaz kağıtları, renkli kağıtları var. Makası, yapıştırıcısı var. Şimdi sizden isteğim, el işi kağıtlarını kullanarak istediğiniz gibi düşünerek faaliyetler yapacaksınız ve beyaz kağıtlara yapıştıracaksınız. Nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde yapacaksınız. Serbestsiniz. Anlaştık mı? Anlaştık. Haydi başlıyoruz.
Dünyaya geldim ilk günden beri, aklımdan başka bir şey geçmedi. Bir an önce büyüyüp babam gibi evden çıkıp her gün işe gitmeli. Büyümek istiyorum, dağlara, tepelere tırmanmak, ay ay. Büyümek istiyorum, dağlara, tepelere tırmanmak, ay ay. Her gün bol su içmeli, sağlıklı beslenmeli, saymayı öğrenmeli, hep beraber bir iki. Her gün bol su içmeli, Yemeği bitirmeli, dişleri fırçalayıp uyuyup büyümeli.
Soğuk kış günlerinde içinizi ısıtan program Çocukça şu andan itibaren başladı ve biz sanat etkinliğindeyiz. Öğretmenimiz sanat etkinliği ile ilgili çocuklara sunumunu yaptıktan sonra sıra bize geldi. Şimdi bakalım e, el işi kağıtlarını kesiyorlar, yapıştırıyorlar, boyuyorlar. O kadar değişik şeyler yapıyorlar ki hayal dünyalarını zannediyorum ki beyaz kağıda harika bir şekilde yansıtıyorlar. Şimdi kendilerine mikrofon uzatalım, bakalım ne resmi yapıyorlarmış, kendilerinden öğrenelim. Efendim, senin adın ne?
Arda Abdullah Çelik'ten.
Ardacığım, sen yeşil el... E, arkadan da düzeltiyorlar Arda Abdullah diye. Arda mı diyeyim, Abdullah mı diyeyim? Arda'yı mı kullanıyorsun?
Abdullah kullanıyor.
Abdullah'ı kullanıyorsun. Peki ben de sana Abdullah diye hitap edeceğim. Abdullah'cığım, sen bu yeşil el işi kağıdıyla ne yaptın? Bana bir anlatır mısın?
Üçgen, kare, dik, ay neydi, daire, dikdörtgen, çubuk.
Hı hı. Hı hı. Dik yaptın. Bunları birleştirerek ne oluşturacaksın? Şekilleri mi yaptın? Bu kadar mı?
Ee, şey, bir, bir tane resim oluşturacağım.
Hı. Hmm. Peki. Ne zaman bitecek?
Ee, bir saat, bir saat sonra biter sanırım.
Kesme işlemi bitti zannediyorum. Sıra neye geldi? Yapıştırmaya mı?
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Mavi el işi kağıdını eline almış. Arkadaşım, senin adın ne? Sen. O da mı Arda? Siz adaşsınız aynı zamanda. Arkadaşımız konuşmak istemiyor. Şimdi Abdullah'cığım, havalar soğuk biliyorsun. İnsanlar nasıl hastalanır? Bana bir anlatır mısın?
Soğuk sulardan içtiği zaman, bir de su, su kayın içine girdiği zaman, bir de se, ne, suya, suya çıktığı zaman.
Hı. Hastalanırlar. Hastalanmamak için ne yapmamız gerekiyor? Bana anlatır mısın?
Sıcak sulardan içmeliyiz. Evde sıcak sıcak durmalıyız.
Çok fazla dışarı çıkmazsak hastalanmayız, öyle değil mi?
Evet.
Peki. Sen gelir misin kız arkadaşım yanıma? Gel bakalım sen yanıma. Gel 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 gel. Şimdi sen kameraya karşı arkan dönük kaldın. Çok güzel, gördüğünüz gibi elbisesi falan da aman da aman, kim aldı sana bu elbiseyi?
Halama.
Halasına el sallıyoruz. Halayı çok seviyoruz gördüğünüz gibi. Senin adın ne?
Sultan.
Sultancığım, sen em, turuncu el işi kağıdına ne yaptın? Bana bir anlatır mısın?
Ev yaptım.
Ev yaptın. Kaç katlı bu ev?
Üç.
Kaç odalı?
Beş.
Oo, beş odalı. Çok pahalıdır şimdi bu ev, değil mi? İleride mimar falan mı olmayı düşünüyorsun? Yoksa inşaat mühendisi falan mı? Ailenizde var mı böyle inşaatla falan uğraşan? Kim?
Halam var.
Oo, halayı çok seviyoruz. Halamızı dilimizden düşürmüyoruz aman efendim. Halamız pek kıymetli. Pekala, havalar soğuk, değil mi? Hastaneler dolup taşıyor malum. Biz ne yaparsak hastalanırız? Neler bizi hasta eder Sude, anlatır mısın bana?
Kar.
Kar bizi hasta eder. Ne yaparsak kar bizi hasta eder?
Dışarıya çıktığımızda.
Dışarı çıktığımızda başka ne yaparsak hasta oluruz?
Hmm. Sulardan.
Soğuk sulardan hasta oluruz. Peki hasta olmamak için ne yapmamız gerekiyor? Ne öneriyorsun sen buradan bizi izleyen arkadaşlarına?
Hmm.
Dışarı çıksınlar mı? Açık saçık mı giyinsinler? Ne yapsınlar? Kısa kollu mu giysinler? Tişört mü giysinler? Olmaz ama çok hasta olurlar o zaman. Değil mi?
Kısa kol.
<laughs> Sıkı sıkı giyinsinler, eldivenlerini taksınlar değil mi? Evet, teşekkür ediyorum. Hemen biz ne yapıyoruz? Kameraman arkadaşımla yan masaya geçiyoruz.